Niepce ilk fotoğrafı çektiğinde poz süresi saatler sürüyordu. Sonra Daguerre devreye girdi. Görüntü artık daha net, daha hızlı. Ama hala dev bir sorun var. Fotoğraf güzel ama hareketsiz. Biz yönetmenler için bu yeterli değil. Çünkü hikaye kıpırdanmak ister. Şunu not düşelim. Fotoğraf anı yakalar. Sinema anı yaşar. Muybridge bir atı koşturdu. Tek derdi şu soruydu: At koşarken dört ayağı aynı anda yerden kesiliyor mu? Bilim dedi ki evet. Peki ya sinema? Arka arkaya çekilen fotoğraflarla hareket parçalandı. Marey işi daha da ileri götürdü. Hareketi analiz etti. Çünkü hareketi böldüğün an sahneyi yönetmeye başlarsın. Yıl 1895. Sinemanın resmen doğması. Gerçeklik ilk kez hareket etti. Tren gara giriyor. Lumiere kardeşler hikaye anlatmıyor. Kamera sabit, kadraj sade. Ama olay çok büyük. Hayat olduğu gibi filme giriyor. Ve kural 1. Sinema önce gerçeği kaydeder. Sonra gerçeği bozar. Melies çıktı ve dedi ki tren güzel ama ben aya gideceğim. Dekor, kurgu, hile, fantastik anlatı. Sinema artık sadece kayıt değil, bir yorum. Bizim mesleğin başladığı yer işte tam da burası. Çünkü kamera yalan söylemeye başladığında sinema başlar.